Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İtalya Serie A'da Cagliari ile Juventus karşı karşıya geliyor. Karşılaşmayı değerlendirmeye ev sahibi Cagliari ile başlayalım. 31 puanla 14. sırada yer alan Cagliari son lig maçında Inter ile deplasmanda 2-2 berabere kalmıştı. Juventus'a gelecek olursak 63 puanla 3. sırada yer alan Juventus son maçında Torino ile 0-0 berabere kaldı. Cagliari karşısında oynadığı son 5 maçı da kazanan Juventus'u deplasmanda kazanmak istiyor. Keyifli bir karşılaşma olmasını bekliyorum. Inter deplasmanında kaybetmeyen Cagliari iç sahada da gol bulur, karşılıklı gollü bir karşılaşma izleriz. 2, 521 45.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.